Merhaba sana. Hiç hayatında bir dönüm noktası aradın mı? O an geldiğinde sanki kaderinin akışı değişmiş gibi hissettiğin bir an. Bugün seninle çok özel, çok derin bir sırrı konuşacağız. Öyle bir sır ki kimine göre sadece ilim ve irfan ehlinin erişebileceği, kimine göre ise hayatının seyrini tamamen değiştirebilecek bir anahtar. Bahsettiğimiz kişi, Büyük Sufi, Şeyh-i Ekber İbn Arabi. Onun duanın gücünü ve kader üzerindeki etkisini öyle bir yerden ele alış biçimi var ki, bu sırrı keşfedenler için dünya bir daha asla eskisi gibi olmuyor. Belki de sen de hayatının dizginlerini eline almak, mevcut durumun ötesine geçmek istiyorsun. Belki de bir çıkış yolu arayışındasın. İşte tam da bu noktada İbn Arabi'nin o kadim bilgisi senin için bir rehber olabilir. Ama baştan uyarayım, bu metin herkesi açılmaz dedikleri basit bir ezberden ibaret değil. Bu bir kalp meselesi, bir niyet meselesi, bir idrak meselesi. Hazır mısın kendinle ve kaderinle ilgili algılarını değiştirecek bu yolculuğa çıkmaya? Çünkü bu dua sadece sözcüklerden ibaret değil. O bir yaşam felsefesi, bir varoluş biçimi. Ve evet, kaderini değiştirebilir. Ama nasıl? İşte tüm mesele burada başlıyor. Gel seninle bu derin sırrın kapılarını aralayalım ve İbn Arabi'nin penceresinden kainata, duaya ve senin kaderine bir bakalım. Sakın ayrılma, çünkü bu hikaye senin hikayen olabilir. Unutma, bazı kapılar sadece samimi bir niyetle çalındığında açılır. Ve sen şimdi o kapının eşiğindesin. Peki kimdi bu İbn Arabi? Neden onun sözleri asırlar sonra bile zihinlerde yankılanıyor ve bazıları için neredeyse tabu sayılıyor? Muhyiddin İbn Arabi, 12. yüzyılın sonları ve 13. yüzyılın başlarında yaşamış, İslam dünyasının en büyük mutasavvıflarından, filozoflarından ve bilginlerinden biridir. Endülüs'ün Mürsiye şehrinde doğdu, genç yaşta ilim yolculuğuna çıktı ve hayatını tasavvufi derinleşmeye adadı. O sadece bir alim değil, aynı zamanda bir seyyah, bir arif ve evliyaydı. Onun eserleri, vahdeti vücud yani varlığın birliği gibi derin felsefi kavramları işler ve birçokları için anlaşılması güç, hatta bazen tartışmalı kabul edilir. Ama sen onun eserlerine dikkatle baktığında her şeyin arkasında yatan ilahi bir düzeni, her zerrede tecelli eden mutlak güzelliği ve her an onunla olan bağlantıyı göreceksin.
İbn Arabi için dua sadece bir istek listesi sunmak değil, aynı zamanda varoluşun hakikatine erme, ilahi iradeyle uyumlanma ve kendi özündeki ilahi cevheri keşfetme yolculuğudur. Onun herkese açılmaz dediği dua da tam olarak bu anlayışın bir neticesidir. Bu, senin kendini, kainatı ve yaratıcıyı daha derinlemesine anlamana yol açacak bir anahtardır. O kapalı sandığın sırları açar, görünmez sandığın perdeleri aralar. Ama bu derinliğe ulaşmak için sadece okumak yetmez. İdrak etmek, hissetmek ve yaşamak gerekir. İşte bu yüzden İbn Arabi'nin mirası yüzyıllardır ruhsal arayış içinde olanları kendine çekmeye devam ediyor. Gel, onun bu eşsiz bakış açısını seninle birlikte keşfedelim. Şimdi seninle duanın ne kadar kıymetli bir ibadet olduğunu, İslam'daki yerini konuşalım. Çünkü İbn Arabi'nin bahsettiği o özel duayı anlamak için öncelikle duanın genel çerçevesini ve gücünü idrak etmemiz gerekiyor. Sen de bilirsin ki dua, bir müminin Rabbi ile doğrudan kurduğu en samimi bağdır. O, acizliğin, teslimiyetin ve umudun en güzel ifadesidir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu gibi, dua, ibadetin ta kendisidir. Bize verilen en büyük hediyelerden biridir dua. Peki neden bu kadar önemli? Çünkü sen dua ettiğinde sadece bir istekte bulunmuş olmuyorsun. Aynı zamanda yaratıcının kudretine, rahmetine ve hikmetine olan inancını tazelemiş oluyorsun. Dua bir yandan seni Allah'a yakınlaştırırken, bir yandan da içindeki korkuları, endişeleri giderir, sana huzur ve sükunet verir. Sen dua ederken sadece ağzından çıkan kelimelerle değil, kalbinle, ruhunla konuşursun. Ve Rabbimiz bu samimi yakarışları asla cevapsız bırakmaz. Bazen duan hemen kabul olur, bazen daha iyisiyle tecelli eder, bazen de ahirette bir mükafat olarak saklanır. Önemli olan senin ısrarın, senin teslimiyetin ve senin samimiyetindir. İşte İbn Arabi de bu duanın gücünü ve hikmetini derin bir tasavvufi bakış açısıyla ele alır. Onun duası sadece somut bir isteğe odaklanmaktan öte, senin varoluşsal seviyede bir dönüşüm geçirmeni hedefler. Onun bakış açısıyla dua, senin kaderini değiştirebilecek bir potansiyele sahip. Peki ama nasıl? Bu sıradan bir dua değil mi? Gel, işte bu sorunun cevabını arayalım seninle. İbn Arabi'nin o kadim duası, çoğu zaman dua kelimesinin ötesinde bir sır olarak anılır. Peki neden herkese açılmaz denir? Bu bir elitizm mi yoksa bir derinlik meselesi mi?
Hayır, kesinlikle bir elitizm değil. İbn Arabi'ye göre bu duanın kapıları herkese açıktır. Ancak onu anlayabilmek, idrak edebilmek ve hakikatine erebilmek için belli bir ruhsal olgunluğa ve niyet saflığına ihtiyaç vardır. Sen de bilirsin ki bazı bilgiler ancak belirli bir hazırlıktan sonra gerçek anlamını kazanır. Tıpkı bir çocuğu yüksek matematik öğretmek gibi, ruhsal derinliği olmayan birine bu duanın hakikatini anlatmaya çalışmak çoğu zaman havada kalır. Bu dua sadece kelimeleri tekrar etmekten ibaret değildir. O, bir varoluşsal duruşu, bir dünya görüşünü ve ilahi tecellilere karşı derin bir farkındalığı gerektirir. İbn Arabi'nin eserlerinde sıklıkla vurguladığı gibi, kainat, Allah'ın isimlerinin ve sıfatlarının bir aynasıdır. Her şeyde onun varlığını görmek, her an onunla birlikte olduğumuzu hissetmek, işte bu dua, senin bu idrake ulaşmanı, bu aynaya daha berrak bakmanı sağlar. Bu dua, seni dış dünyadan çok kendi iç dünyanı, kendi kalbine yöneltir. Sen bu duayı okurken aslında kendi özündeki ilahi cevheri uyandırırsın. Kendi potansiyelini keşfedersin, kendi içsel gücünü fark edersin. Bu, bir nevi kendini tanıma ve yaratıcıyla bağını güçlendirme yolculuğudur. Ve bu yolculuğa çıkmaya hazır olanlar için işte o zaman bu sır açılmaya başlar. İşte bu yüzden denir ki, bu dua herkese açılmaz. Ancak okuyabilenin kaderi değişir. Bu değişimin nasıl gerçekleştiğini merak ediyor musun? Gel, seninle bu derin dönüşümün sırlarını bir sonraki sahnede daha da açalım.
Şimdi İbn Arabi'nin o meşhur duasının özüne biraz daha yaklaşalım. Bu dua doğrudan belirli bir formda herkesin bildiği kelimelerle ifade edilmiş, ezberlenip okunacak bir metin gibi değildir çoğunlukla. Aksine o, İbn Arabi'nin felsefesinin, hikmetinin ve ilahi aşkının bir yansımasıdır. Onun eserlerinde, özellikle Fütuhat-ı Mekkiye gibi büyük külliyatlarında duanın sırlarına dair pek çok işaret, pek çok derin mana gizlidir. Senin bu duayı okumak dediğim şey aslında onun ruhunu kavramak, o ruhla hemhal olmaktır. İbn Arabi'ye göre dua sadece bir istek değil, bir teşekkür, bir şükran ve Yaradan'ın kudretini idrak etme eylemidir. Bu duanın özünde Allah'ın her an her yerde tecelli eden isimlerinin ve sıfatlarının farkındalığı yatar. Sen bu duayı okuduğunda kendini onun sonsuz rahmetinin ve kudretinin bir parçası olarak görmeye başlarsın. Dualarımızla aslında biz içimizde saklı olan ilahi tecellileri uyandırırız. Tıpkı bir tohumun toprağa düşüp filizlenmesi gibi sen de bu duanın manasıyla beslendiğinde içindeki potansiyeller filizlenmeye başlar. Bu senin kainatla, etrafındaki insanlarla ve en önemlisi yaratıcıyla olan bağını yeniden tanımlamanı sağlar. Artık sen sadece isteyen değil, aynı zamanda fark eden, anlayan ve teslim olan bir kul olursun. Ve işte bu teslimiyet, senin kaderin üzerindeki algını, hatta kaderinin kendisini değiştirebilecek yegane anahtardır. Çünkü dua, kaderin cilvelerini değiştirebilecek ilahi bir izinle gelir. Unutma, kader gayrete aşıktır derler ama İbn Arabi bu aşkı bir adım öteye taşır. Duanın ve kalbin saf niyetinin bu aşkın en güçlü tezahürü olduğunu fısıldar sana. Bu derinlik senin için bir dönüm noktası olabilir. Şimdi seninle bu duanın daha somut etkilerine değinelim. Özellikle de kader kavramı üzerindeki dönüştürücü gücüne. İslam inancında kader, Allah'ın ezelden ebede her şeyi bilmesi ve takdir etmesi anlamına gelir. Ancak bu, senin iradesiz bir kukla olduğun anlamına gelmez. Allah insana cüz'i irade vermiştir. Ve bu iradeyle yaptığı seçimler, duaları ve çabaları kaderi üzerinde etkili olabilir. Peygamber Efendimizin de buyurduğu gibi kaderi hiçbir şey değiştirmez, ancak dua değiştirir. Tirmizi, Kader 11. İşte İbn Arabi'nin duası bu hadisin derinliğini kavramanla alakalıdır. Onun yaklaşımında dua sadece dışsal bir istek değil, aynı zamanda içsel bir dönüşüm aracıdır. Sen bu duanın ruhuna nüfuz ettiğinde evvela senin bakış açın, algıların değişir. Hayata, olaylara ve kendine olan yaklaşımın farklılaşır. Sen her musibetin ardında bir hikmet, her zorluğun içinde bir fırsat görmeye başlarsın. Bu içsel değişim senin kararlarını, davranışlarını ve dolayısıyla hayatındaki gidişatı doğrudan etkiler. Yani kaderini değiştiren şey aslında senin bu duanın rehberliğinde kendini değiştirmen ve Allah'ın izniyle hayatına yön vermen olur. Bu dua seni pasif bir bekleyişten çıkarır, aktif bir iman ve teslimiyet haline sokar. Sen artık kendi gücünü ve Allah'ın sana verdiği iradeyi daha bilinçli kullanırsın. Duaların daha samimi, niyetlerin daha berrak hale gelir. Ve bu saflık, kainatın senin dualarına karşılık vermesini, olayların senin lehine dönmesini sağlar. Bu sihir değil, ilahi bir prensiptir. Senin kalbinin Allah'a yönelmesi, kainatın da sana yönelmesi demektir. İşte İbn Arabi'nin sırrı bu derin bağlantıyı ve dönüşümü idrak etmekte yatar. Sen kendi içindeki ilahi nuru yakaladığında dışındaki karanlıkların dağıldığını göreceksin. Bu senin kaderini yeniden yazma potansiyelidir. Peki bu duayı okuyan veya daha doğrusu onun ruhunu anlayan birinin hayatında ne tür bir dönüşüm yaşanır? İbn Arabi'nin öğretisine göre bu, sadece maddi kazançlar veya anlık dileklerin yerine gelmesi değildir.
Bu çok daha derin, çok daha kapsamlı bir dönüşümdür. Sen bu duanın anlam dünyasına adım attığında öncelikle gönül gözün açılır. Dünyayı, olayları ve insanları daha farklı bir perspektiften görmeye başlarsın. Artık küçük dertlerin, günlük telaşların seni bunaltmasına izin vermezsin. Çünkü bilirsin ki her şeyin ardında bir hikmet, her zorluğun içinde bir kolaylık vardır. Bu, sana inanılmaz bir içsel huzur ve sükunet bahşeder. Kalbin Allah'a olan tevekkülle dolar. Bu da seni korku ve endişelerden arındırır. Sen, hayatının kontrolünün sadece sende olmadığını, her şeyin onun takdiriyle olduğunu idrak edersin. Ama bu seni pasif yapmaz. Aksine daha güçlü, daha bilinçli ve daha teslimiyetli bir varlık haline getirir. Çünkü bilirsin ki senin çaban ve duan onun takdirini değiştirebilecek bir aracıdır. Bu dua seni kendini tanıma yolculuğunda ileriye taşır. Kendi içindeki eksiklikleri, zaafları fark eder ve bunları gidermek için çaba harcarsın. Aynı zamanda kendi potansiyelini, kendi ilahi yönünü de keşfedersin. Bu da sana özgüven, cesaret ve yaşam sevinci verir. Artık sen sadece bedensel bir varlık değil, ruhsal bir varlık olarak da kendini konumlandırırsın. İlişkilerin düzelir, insanlar sana daha farklı yaklaşır. Çünkü senin içindeki pozitif enerji dışına yansır. İşlerinde, eğitiminde, sosyal hayatında beklenmedik kapılar açılır. Fırsatlar önüne gelir. Çünkü sen evrenin ritmiyle uyumlanmış, Allah'ın rızasına uygun bir hayat yaşamaya başlamışsındır. Kaderin senin değişen iç dünyana ve niyetine göre şekillenir. Bu gerçekten de hayatının en büyük dönüm noktası olabilir. Bu senin için sıradan bir dua değil, bir uyanış, bir diriliştir. İşte geldik yolculuğumuzun sonuna. İbn Arabi'nin o derin sırrının aslında senin kendi içindeki ilahi potansiyel olduğunu, duanın sadece bir istek değil, aynı zamanda bir varoluş biçimi olduğunu gördük. Bu dua, öyle herkesin kolayca erişebileceği basit bir formül değil. O bir idrak, bir teslimiyet ve bir arayış meselesidir. Sen bu duanın ruhunu anladığında aslında kendi kaderini kendi elinde tuttuğunu fark edersin. Unutma ki Allah senin samimi niyetine ve çabana göre kapılar açar, yollar gösterir. Bu dua sana sadece bir yol haritası sunar. Asıl adımı atmak ise senin elindedir. Peki, şimdi ne yapmalısın? İlk olarak bu konuyu daha derinlemesine araştırmaya devam et. İbn Arabi'nin eserlerine, onun hayatına ve felsefesine ilgi duy, güvenilir kaynaklardan bilgi edin.
İkinci olarak, kendi iç dünyana dön. Kalbini dinle, niyetini sorgula. Bu duanın bahşettiği dönüşüm önce senin kalbinde başlamalıdır. Üçüncü olarak, samimi bir niyetle bol bol dua et. Sadece bu özel duayı aramakla kalma, tüm dualarında samimiyeti, teslimiyeti ve tevekkülü esas al. Unutma ki Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin düsturu senin rehberin olsun. Bu sırrın anahtarı senin içinde. Bu yolculuk sadece bir bilgi edinme değil, bir kendini bulma yolculuğudur. Ve sen bu yolculuğa çıkmaya cesaret ettiğin için şimdiden tebrikler. Bu videoyu faydalı bulduysan beğenmeyi, yorum yapmayı ve bu bilgiyi senin gibi hakikat arayışında olan diğer dostlarınla paylaşmayı unutma. Çünkü güzel bilgiler paylaşıldıkça çoğalır. Belki de senin sayende bir başkasının kaderi değişir. Kendine iyi bak ve ilahi rehberlikle kal. Allah'a emanet ol.